Evet arkadaşlar, size bugün çöp çetesiyle tekrar dördüncü seri çöp çeteleri ve mikroplarımın ve onları konuşma hakkında bir şey konuşmak istiyorum. Bazı dördüncü seri kutularını görüyorsunuz. Dördüncü seri kutusu böyle. Gördüğünüz gibi böyle kapağı açılıyor. Bunun beşlisi var. Bakın 1, 2. Bir de beşlisi var. Beşlisi. Şurada görüyorsunuz. 1, 2, 3. Ve bunların toplamı edimi budur. Orta boy. Orta boyun bu. Bunun toplamı buradaki kocaman kutu eder. Evet, üçüncü seri görüyorsunuz. Artık eskidi. Üçüncü seri görüyorsunuz bu şekilde. Çünkü seriler artık eskidiği için ondan ben onları oynatmıyorum. Mesela diyelim zaten orada izlemişsinizdir. Benim videomda eğer izlediyseniz. Çöp çetesi, dördüncü seri çöp çetesi ve mikropslar. Ve oradaki tavana bakın, orada bir tane çöp çeten var. <laughs> Gülüyorum işte. Bazen gülüyorum falan filan. Orada çöp çetesi yapılır. Ve orada kaldı. Yani ondan sonra şimdi 15 tane yani. O 8, 13 tane değil aslında. Ben orada yanlış hesaplama yapmışım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 15. Bir de o çöp tabanda var 15. 15 tane çöp ama dışında eğer 12 yani 5. seri alabilirsem alırım. Ama 5. seride donmuş çöpler var, nasıl yapılır biliyor musun? Bir buz kabının içine alın çöp. Yani buz kabı alın böyle. Sonra içine çöpsünüzü koyun. Su koyun. Ve koyduğunuz gibi derin dondurucuya koyarsınız. Bir süre 2 saat, 3 saat yani bilmiyorum yani. 1 saat, 2 saat beklerseniz o bir yani bir de bakmışsınız donmuş çöp. O olmuştur. Ve donmuş çöpler iyi bir çöptür zaten. Bu çöpler yani ben yaptım ama olmadı. Çünkü bir şu dördüncü kutu serileri de yapabilirsiniz. Ondan bu şekilde Trash Pack yapabilirsiniz. Şimdi oyun oynayacağız. Kapağını alıyorum. Evet. Tamam.
Aa, geri düştü. Görüyorsunuz sesi duyuyorsunuz. Duydunuz değil mi? Şimdi çekelim. Bu bir tane oyun var. O nasıl oyun biliyor musunuz? Şimdi 12'li 4'ünü seçersiniz varsa. Bunun içine görüyorsunuz. Bunu buraya koyacaksınız. Görüyorum. Şöyle çevireyim. Kolumu çektim. Şurada bir tane bidon var, görüyorsunuz. Burada bir tane çöpsümüz var. Pislik. Şimdi görüyorsunuz burada çöpsümüzü. Böyle yapıyorsunuz. Yani bu bir oyundur. Bakın böyle şimdi o girerdi ama girmedi ondan. Evet. Tekrar atıyorum. Yavaş bastığım için. Hızlı basarsam girmez. Görüyorsunuz girmedi. Zaten Çanakkale'de bunun çöp çetelerin 18 lirası 48 lira. İstanbul'da da aynı öyle 48 lira. Biga'da da mesela diyelim Çanakkale Beymen. Biga'da tanırsınız Beymen Oyuncakçı'yı tanıyorsanız Beymen Oyuncakçı. Evet, orada 48 lira. 12'li. Ve oyunumuza devam ediyorum. Görüyorsunuz. Girdi. Buraya basıyorsunuz. Atıyorsunuz. Girmiyordu. Uzaktan atmayı deneyeceğim. Görün. Atamadım. Çünkü yani şey yaptığım için, yavaş attığım için girmiyor. Hızlı atsam girer. Girmiyor. Arkadaşlar girmiyor. Kamera burada olduğu için çok göremiyorsunuz. Böyle alsam. Gördüğünüz gibi izi var şurada. Görüyorsunuz izi. Yani bu da kapağı zaten, kapağı koptu o bizim. Yani şu şekilde. Yani şimdi atıyorum. Atıyorum. O girmedi. Attım. Girmedi. Attım. Atıyorum.
Hadi, hadi be. Arkadaşlar, çöp aşağıya düştü. Maalesef yani çöp aşağıya düştü. Aa, topum neredeymiş benim? Anne.
Tamam, tamam.
Anne, onu da al süpürgeyle. Evet arkadaşlar. Şimdi bir moladan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi daha demin bir oyunla ilgili konuşmuştuk. Yani bir haberim var galiba. Yani şeye falan filan yani öyle bu şekilde falan. Canım sıkılıyor yani. Ve bu Nerf'ümü Nerf'ü çekeceğim. Nerf'ün hatta bir çekeceğim. Ve bu yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bye bye.